İlel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil münker ve ulaike humul muflihun.
Yüreği Kudüs'le, Mescid-i Aksa ile o mübarek toprakların savunmasını tüm ümmet adına üstlenen Gazze'nin mücahitleriyle atan özgür insanlar.
Samsun'un İlkadım ilçesinde Anadolu Gençlik Derneği'nin Samsun Şubesi, Gazze ile İsrail arasında ateşkesin ilan edilmesi sonrası basın açıklaması düzenleyerek mücadele bitmeyecektir dedi.
Bugün burada Gazze'li yiğitlerin bir yıla aşkın bir mücahede sonucunda Siyonist İsrail rejimine diz çöktürmesi vesilesiyle toplandık. O Gazze ki iman ve cihadın önünde hiçbir gücün duramayacağını tüm insanlığa öğretti. Gazze yenilmez sanılan düşmanın örümcek ağından daha zayıf olduğunu bizlere gösterdi. Gazze tüm şer güçler üzerine gelmesine rağmen zaferin iman ve inanca bağlı olduğunu tüm dünyaya öğretti. Değerli katılımcılar, Gazze dümdüz bir yerdir. Birine sorsanız ve deseniz ki Gazze'de dağ var mıdır? Yoktur derler. Bilakis Gazze'de yüz binlerce dağ vardır. Gazze'nin yüz binlerce dağ gibi evladı vardır. Gazze'nin belki çevresi değil ama içi dağlarla doludur. İşte o dağ, işte o dağ gibi yiğitler bugün büyük bir zafer kazanmıştır. İslam ülkelerinin acziyetine rağmen 7 düvele meydan okuyan Gazze halkı ödediği bedellerle tüm insanlığa diriliş muştusu olmuştur. Bugün geldiğimiz noktada ateşkesin ilan edilmesiyle birlikte Siyonist İsrail'in hiçbir amacına ulaşamadığı görülmüştür. Öyle ki Siyonist İsrail'in hedeflerine ulaşması bir yana Gazze halkı topraklarına bağlılığını bir kez daha ispat etmiştir.